Rüyada erkek kardeş görmek, gören kişinin durumu ve zamana göre çok farklı anlamlara gelebilmektedir. Çok sevinçli bir haber alacağınıza işaret olabilir. Rüyada görülen erkek kardeş müjde almak olarak yorumlanabilir. Ayrıca rüyada erkek kardeşini veya ağabeyini görmek, yakın bir akrabanız veya arkadaşınızla çok büyük bir kavga edeceğinizin işareti de olabilir. Rüyada erkek kardeşini görmek, malda ortaklığa yorumlanmıştır. Erkek kardeş görmek, baba ocağı ve babadan kalan para ile alakalı bir konu anlamına gelir. Babanızın malları ve parası yüzünden aileniz ile fikir ayrılığına düşeceğinize, aile arasında çıkar çatışmaları yaşayacağınıza delalet eder. Ayrıca kardeşleriniz ile ipleri tamamen koparacağınızı ve aranızda birbirinizi bir daha görmemenizi sağlayacak derecede büyük bir kavga çıkacağını gösterebilir. Başta da dediğim gibi çok farklı anlamlara gelebilmektedir. Her rüya sahibi kendi durumunu ve bu bilgileri birlikte değerlendirerek kendine en uygun olan yorumu seçmelidir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.